Merhaba arkadaşlar, ben Şerif. Bugün URF modunda Master Yi denk geldi bana. Şu karakterin repliğini çok seviyorum ya.
Ben
Nerede kalmıştık? Master Yi denk geldi. Bakalım bize hangi koridor kalacak? Alt kaldı. Alt koridora gidelim bari. Hoş bulduk vadimize. Şuraya görüşümüzü atalım.
gerçek bir yaşam öğrenmeyi asla bırakmaz.
Thresh kardeşim gelecek mi? Gel de şu alt koridorda şov yapalım seninle. Sen kritik kasarsan var ya, üf diyorum, ne dağıtırsın ortalığı. Vardır illa orada biri. Evet. Güzel çektin.
Şüphe en büyük düşman.
Zyra sen bizi zorlayacaksın gibi duruyor ama hadi bakalım. Sadece minyonlar gelene kadar zorlarsa. Minyonlar gel. Oo. Trist aldı ilk kanı. Minyonlar başladı. Harekete geçti.
Sana yolu göstereceğim.
Çok çok güzel tuttun kanki. Geldim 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 geldim. Ölmesen. Ah be. Tamam, bunu da aldım kanki. Kanın yerde kalmadı. Oğlum öleceksin sen. Sen öleceksin. Gerekirse ben de öleceğim orada. Oho kanki, ben kaçarım. Senle başa baş hiçbir şey yapamam. Adam Thresh geliyor.
Zaferi ancak
O nasıl Q be? Bunu alırız ya. Kaçamaz o. Teşekkür ederim Thresh son vuruş yapmadığın için. Adamın dibinin dibinin dibisin ya. Dipçik gibisin maşallah. Araya Thresh gerçekten kritik kasarsa uf diyorum karşı takıma. Karşı takımda Z var. Bizim takım zorlayacak. Kassadin var. Zyra kardeşimiz var. Tabi Q efendisi. Q'ların kraliçesi. Morgana var. Aa, çok güzel tuttun kanki. Aha, anca iki olduk. Onu aldım. Onu da alırım diye tahmin. O kule dibine girmem.
Çok güzel tuttum kanki. Alırız onu. Tamam, onun kaçarı yok. Çok teşekkür ederim. Thresh kardeş. Bir geri döneyim de kazandıklarımı harcayayım. 5-0-0-2. Oh, bizimkiler üst koridorda da şov yapıyor.
Seni kör etmesine izin ver.
Ya aslında biraz oyun uzasa isterim ya. Master Yi'yi oynuyorum. Kolay bir karakter URF'ta. En kolay karakterlerden biri diyebilirim ya. Kill alma konusunda en kolaylarından hatta. Ama bir tane bana bırak lan.
Gücünü doğru yönlendir.
Minyon alamıyorsunuz, onu söyleyeyim bak. Kill alabilirsiniz ama minyon alamıyorsunuz. Thresh gibi bir manyak varsa yanınızda. Aa, hoş geldiniz beyler, ne yapıyorsunuz? Ama olmaz ki ya. Çok güzel sabitledi beni. Uf, çok güzel tuttu çocuk. Ben olsam girmem oraya. Adam 2'de 2 yaptı. Helal olsun çocuğa. Ama kulecik sen niye bana vuruyorsun ki? Ben sana vurmadım bile. Ben kaçıyorum. Ya kaçmıyorum. Ama bu sefer kaçıyorum. Aha, Thresh kardeşim geldi. Hadi şimdi atarlanın hadi. Hayırdır birader, kime atar yapıyor? Oo, beni aldı. Thresh onu alırsan mükemmelsin. Alamazsın zaten de. Alfa'yı.
Gerçek bir hoca öğrenmeye
Draklarım bitti. Gel kardeş. Sen geri dönmediğin için ölmek istiyorsun. Onu öğrendim. Kardeş senin yaptığın çok yanlıştı.
Bir rakibi katlettin.
Aa, buradaymış.
Benden sorulur.
Thresh görüyor musun? Kanki bu beni tuttu.
Bu acı bir ders olacak.
Ultim geldi.
Bir rakip katledildi.
Şuraya görüş atayım da.
Takımından biri katledildi.
Tutaydım iyiydi be.
2'de 2. Tamam.
Nasıl vurdunuz lan öyle? O çok güzel tuttu kanki, geldim. Aldım onu. Sen ya beraber öleceğiz ya beraber öleceğiz. Ama ölmeyeceğim. İşte ben geri döneyim de kanki, şimdi onlardan biri gelir, zıplar, sıçrar. Hop oturur hop kalkar üstümüzde. Hiç gerek yok.
Takımından biri katledildi.
Şu tahsilleri de bitirdikten sonra iyi hasar vururuz. Geldim kardeş. Hop bombanı kucağına geldim. Vazgeçtim aslında ya. Girmese miydim? Öldüm. Uf. Ölüm adamı aldı. Hile lan. Bildiğin hile. Geliyorum Lux. Çok tatlı bir karakter ya Lux. Aha Z o. Ay. Thresh fener attı biraderim. Adam iki kişiyi aldı gitti oradan ya. Oo, Thresh de vurmaya başlamış yavaştan ha. Bizimkiler ejderi alıyor. Çok güzel. Geldim oraya geldim. Benim buradaki ultim var. Ulan Tristan bombasına gitti. Onu alırım ben. Korkma kanki. Ya sen niye saldırdın ki adama? Aa, şimdi Z çıkar mı kar, şurada can basayım. Ulan.
Doğru yönlendir.
Ama güzel oldu. Ve daha cümlemi bitirmedim. Adam geldi. Gel beni kes abi dedi. Gel beni kes abi dedi. İyi diyeyim, gel keseyim seni dedi. Kestim gönderdim. Kankiler 3 kişi olmuyor burada ama ya.
Taşı bile
Thresh aslında geri dönsek mi ya? Kalabalık geliyor bunlar. Tek bir mi kalmış?
Ve genişliğini alalım.
Bir rakip katledildi. Asla bırakmaz.
Lux.
Takımından biri katledildi.
En tatlı karakter, hoş geldin. Ulan yine tuttu hepsi. Bomba. O kule gider, ben ikinci kuleyi koruyayım. Aha gel buraya. Birini aldım. Aa iki kişiler. Eyvah öldük. Çok güzel. Of. Of. Helal olsun çocuklar size. Şuraya da vurayım biraz. Lan bırakın da can doldurayım. Ama can doldurmaya da eşya yok.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ben geri döneyim ya. Şimdi gelir biri beni alır gider.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hiç gerek yok.
Buraya kadar. Durdurulamıyor. Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Mesaj gelmiş arkadaşlar. Bir dakika.
Bir rakip katledildi.
Cevap yazayım.
Bir rakip katledildi.
Bizimkiler döktürüyor. Bana gerek yok aslında ya.
2'de 2. Katliam.
Tamam.
Sana yolu
Fresh alırsın onu aslında tek başına da geleyim yine de ya. Vur Fresh vur. Kırbaçla. Alevi de aldık.
Kibrin seni kör etmesine
Aa arkada biri var. Hop kanki alayım onu. Pü terbiyesiz. 3 vuruş yaptı adama ya. Bak orada biri çıktı. Aa Morgana. Kanki sana ulaşamam. Sen Q ile sabitlersin, sonra bir Q daha atarsın. Kanki geliyorum. Oğlum ne ara yönünü değiştirdin ya. Öldüm ama yine de daldım. O anda kurtuldum. Mu kurtuldum evet.
Thresh kırbaçlıyor herkesi ya. Bar şu dalgayı iteyim.
Pek çok kesikten sadece biri.
Kuleyi alabiliyorsam kuleyi alayım.
Zihin ve beden.
Şimdi basayım da biri gelir zıplar üstüme düşer. Ezer geçer beni. Zed geliyorsun gibi ama senden önce başkası geldi, ben kaçıyorum.
Doğru yönlendir.
Maokai gelmiş. Geri döneyim de. Üstüme başıma bir şeyler alayım. Ebediğimi de koydum sepete.
Taşı
Adamı alamam ama yine de alacağım ona. Sağlam zırhı var. Bir ortalığı temizleyelim.
gerçek. Asla.
Şöyle gidiyormuş gibi yapalım. Alacağım oğlum sana ben. Ejderden daha değerlisin şu anda benim gözümde sen.
Koca bir
Oğlum, zırha çıktı adamlar bir anda. Yok yok, bu beni alır. Can çalma eşyam olsaydı alırdım onu ya. Ejderi aldık. 2 kişi verdik. Benle birlikte 3 kişi. Olur. Olsun, ejder bizde kaldı.
şüphe en büyük düşman.
Zed burada. O Zed'e geleceğim. Ulan Zed. Adamı niye ulti atıyorsun? Ben de ölecektim işte ya. Nerede la bunlar? Gel buraya. Kanki sana da dalarım da sen neredesin? Kaçtı mı lan? Kaçtı. Aa, Morgana. Hop. O Q tutmaz kardeş. Yok yanlış zamanlama.
Vucu benden sorulur.
Şöyle geçeyim de biraz can basayım. Sizinkilerden biri çıkar bir yerden zıplar üstüme.
Amaçsız yenilgi getirir.
Baronu aldı bizimkiler, çok güzel. Sen benim Lux'ımı mı kovalıyorsun lan? Ya buraya gel. Tamam Lux, korkma abi geldi. Oo, orada neler var neler. Ay, o adamı bir kere vurabilsem çok güzel olacak. Vuramadım.
Bir rakip katledildi.
Vuramadım.
Bir rakip katledildi. 3'te 3.
Bakmayacağım oraya. Adam 3'te 3 yaptı ya.
Katliam. Takımından biri katledildi.
Ne alsam eşya. Eşya ne alsam, eşya ne alsam, eşya ne alsam. Düşünüyorum.
Gücünü doğru yönlendir.
Ay ulan birini bile alamadım ya.
Takımından biri katledildi.
Bari şunu bana bırak. Terbiyesiz Drake. Benim için 5'te 5 vardı orada be.
Taşı bile deler.
De biraz geç kaldım oraya. Aa, Zed. Bırakın lan Zed'i bana.
Katliam.
Her şeyi aldım ben. 4'te 4 yapacak çocuk ya. Şu anda bana ne kadar gıcık olduğunu biliyorum.
Hadi başlayalım. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bir de şu açıdan bak, Zed seni alabilirdi belki orada.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Minyonlara ulti kullanan iyi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Şunu satayım. Şunları alayım.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz. Seriye bağladı. 2'de 2.
Thresh temizliyor vallahi ya. Aha Thresh'i aldım ya. Yine birinin dörtte dördünü aldım. Oyun sonu bunlar benim raporlar ha. Normalde hiç yapmadığım şey ama URF'ta yapıyorum. Kimseye acımıyorum. Para yetmiyor, para yetmiyor. Ne yapsam?
Şüphe en büyük.
Şu kurtları alsam. Evet, kurtlar buradaymış. Şimdi para yetiyor. 443 hasar. Güzel.
Burcu benden sorumlu.
1, 2, 3. 3 vuruş. Güzel. Z hasar çıkartıyor da. Aa, bana vurdu. Alan hedeflediğim olmadı ya. Of, Lux çok güzel aldı. Oğlum rütbelerin hepsini göster. Helal olsun çocuk sana. Bizimkiler oyunu bitirecek gibi görünüyor arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Gücünü doğru yön.
Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bitirecekler mi acaba ya? Bir yandan da haritayı takip ediyorum.
Takımın bir kuleyi yer.
Ha, minyonlar bitirecek. Dereceli atan minyonlar. Kartları sabitleyeceğim. Başka bir oyunumda dereceli atan minyonları izlersiniz. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Siz olsaydınız hangi eşyaları kasardınız? Görüşmek üzere.